Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi, Ankara Üniversitesi Orta Doğu Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkezi ODAM ve Yemen Merkezli Sana Stratejik Araştırmalar Merkezi İşbirliği ile Yemen'deki gelişmelerin değerlendirildiği Tırmanan Bölgesel Çatışmanın Ortasında Yemen, İçeriden Bir Bakış başlıklı panel düzenlendi. Dışişleri Bakanlığı ve Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nın desteğiyle Siyasal Bilgiler Fakültemiz Aziz Köklü Salonu'nda gerçekleşen Türkiye'nin Sana Büyükelçisi Mustafa Pulat'ın çevrim içi bağlandığı programa Yemen'in Ankara Büyükelçisi Muhammed Saleh Ahmet Turik, Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, akademisyenlerimiz, öğrencilerimiz, kamu kurum ve kurumlarından uzman ve yöneticilerle Ankara'daki yabancı misyonlardan temsilciler katıldı. Sana Büyükelçisi Mustafa Pulat panelin açılışında Yemen'in Türk halkının gönlünde özel bir yeri olduğunu vurguladı. Türkiye'nin Yemen'le ilişkilerinin kültürel ve tarihi bağlara dayandığını dile getiren Pulat, bu ilişkinin ticari ve siyasi potansiyele sahip olduğunu kaydetti. Pulat, Yemen halkının kararlılığı ve fedakarlığıyla bu zor zamanların üstesinden geleceğini ifade etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise Yemen'in tarih boyunca stratejik konuma sahip olduğunu belirterek ülkenin Asya, Avrupa ve Asya-Afrika arasında bağlantı yolları üzerinde bulunması nedeniyle önem arz ettiğini söyledi. Orta Doğu'daki gerginliğin arttığına işaret eden Ünüvar, Gazze'de yaşanan zulüm, Libya ve Yemen gibi stratejik öneme sahip ülkelere yönelik operasyonlar ve Kızıldeniz'de gerçekleşen hadiselerin bu gerginliği daha net ortaya koyduğunu dile getirdi.
Küresel ticaretin yanı sıra kutsal topraklarımız Mekke ve Medine'nin güvenliği açısından son derece önemli bir ülke olan Yemen, çok eski dönemlerden bu yana gönül coğrafyamızın bir parçası olarak üzerinde hassasiyetle durduğumuz bir ülkedir. Yemen'in ve Yemen halkının istikrarı, refah ve huzuru her zaman öncelikli temennilerimiz arasında yer almaktadır. Bizler daima kardeş Yemen halkının yanında olmaya, hak ve menfaatlerini savunmaya devam edeceğiz. İşte tam da böylesi bir dönemde SANA Stratejik Araştırmalar Merkezi ve üniversitemiz araştırmacılarını bir araya getiren bu panel, Kızıldeniz saldırılarının Yemen'deki barış çabalarına ve bölgesel güvenliğe etkilerini ele alacak, gerilimi azaltmanın yollarını tartışmaya açarak katılımcılara ve alanda çalışan uzmanlara yeni bir ufuk açacaktır.
Sana Stratejik Araştırmalar Merkezi'nden Maget Al-Mathaji de Sana Center'ın bölgesel ve küresel işbirlikleriyle bilgi üretimine katkı sağladığını söyledi. Mathaji, Dışişleri Bakanlığı ve TİKA'ya panelin düzenlenmesine sunduğu katkıdan dolayı teşekkür etti. Daha sonra geçilen panelde Yemen'deki iç dinamikler, çatışma ekonomisi ve jeopolitik etkiler ele alındı.